Duvar. Fehim Taştekin. Suriye'nin başına Sezar kesilmek ve mali ilhak. Kılıcın hükmü neyse paranınki de odur. Para basan devlettir. En kadim ahkamdır ya bu. Toprağı, ordusu ve parası varsa hüküm onundur. Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri ve müttefik milis güçleriyle birlikte tuttuğu Suriye'nin kuzeyindeki ceplere bir haftadır Türk lirasını ikame ediyor. Komşu Darboğaz'da. Amerika Birleşik Devletleri dirseğini dayamış, nefes alamıyor. Fırsat bu fırsat. Suriye'nin koparılmış topraklarında geri kalmış yegane hüküm emaresi Suriye lirasını da bitirelim diyorlar. Peşinen söyleyelim, bu bir mali ilhaktır. 4 askeri hareketle Suriye'nin toprakları zaten çevrilmiş. Kentlerine, kaymakamından valisine kayyumlar atanmış. Yerli ortaklarla birlikte camiler Diyanet'e, sağlık kuruluşları Sağlık Bakanlığı'na, güvenlik Türk Polis Teşkilatı'na, posta havale PTT'ye hasredilmiş. Parkların, caddelerin adları Türk önderleriyle değiştirilmiş, her kapının başında bir ÖSO, bir de Türk bayrağı asılmış. Fiili ilhak sürecinde geriye kalmış bir pazar. Varsın Suriye piyasası Türk lirası görsün. Schengen olmadı ama en parıltılısından Türk lirası bölgesi şahlansın. Düşlerini kurdukları Osmanlı kentlerine gelen koyunun, peynirin, darının ve arpanın cinsini, adedini, kilosunu zapt eder, resmi evraka geçirirmiş. Bugün arşivlerimizde korunuyor bu ciddiyet. Her türden milisin beylik çattığı Azez'de, Cerablus'ta, Sermada'da, Elbap'ta, İdlib'de Türk lirası balya olmuş, çil çil çuval olmuş. Zaptı nedir, var mı bilen, ne hacet. Dahası Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin buyruğu gereği TC Bakanlar Kurulu kararıyla terör örgütleri listesine alınmış Heyet Tahrir el Şam'ın kasasına Türk lirası konulmuş. Terör örgütüyle bankacılık oyunu. Müthiş. Gocunan yok. İdlib'de Şam Bank gururla Türk banknotları ve bozuk para torbalarını sergiliyor. HTŞ'nin yasama organı Genel Şura Meclisi 10 Haziran'da Türk lirasına geçişe onay vermiş. Örgütün yürütme organı Kurtuluş Hükümeti maaşların artık Türk lirası ile ödenmesini karara bağlamış. HTŞ'nin Ekonomi Bakanı Bassel Abdülaziz, tüccarlar ve döviz bürolarına emir salmış. Bütün kurtarılmış bölgelerde Suriye lirasının yerine Türk lirası kullanılacak.
Çarşı pazarda fiyatlar Türk lirasıyla belirlenmiş. Ekmeğin fiyatı cinsine göre 1, 1,5 ve 2 lira mesela. HTŞ'nin petrolü tekeline almak için kurduğu Vatat pompalarda benzin ve mazotun litresini 3,7 lira olarak asmış. Türkiye'nin kontrol ettiği bölgeleri Türk lirasına geçirme hamlesi bir kopuş sürecidir. Antep merkezli Suriye Geçici Hükümeti aksini söylüyor. Hükümetin Ekonomi ve Maliye Bakanı Abdülhakim El-Masri, rejim düşene kadar Türk lirası geçerli olacak. Türk lirasının tedavüle girmesi toprakların bölünmesi anlamına gelmiyor iddiasında. Kendisi ya da hükümetinin Suriye'de ya da bu ülkenin geleceğinde bir kıymeti harbiyesi varmış gibi. Bölücülük ve Amerikan işbirlikçiliğiyle suçlanan Kürtlerin liderliğindeki Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi başka bir para birimine geçmeyi reddediyor. Gerekçesi aynen şöyle. Biz Suriye lirası kullanıyoruz. Suriye'den ayrılma gibi bir düşüncemiz de yok. Biz Suriye'nin parçasıyız. Muhaliflerin bu tutuma yorumu basmakalıp. Rejime destek oluyorlar. Fırsata çevrilen krizler ninni gibi geliyor. Hele bu macera sınırların ötesindeyse kaygılanmaya da gerek yok. Muhalefeti dahil Türk siyaseti kesinlikle yüksünmüyor. Nasıl bir hazdır Suriye'nin çöküşüne omuz üstüne omuz vermek? Kendi vatandaşını Türk lirasında tutamazken Suriyelilere TL'ye geçin demek? Afrin, Azez, El Rai, Marea, Cerablus, Elbab, Rasulayn ve Tel Abyad gibi yerlerde açtığı PTT'nin toplam 11 şubesi bu iş için aracı. Bölgedeki milis ve görevlilerin maaşlarını PTT şubelerinden Türk lirası cinsinden ödemenin ötesinde bir pompalama var. Türk lirası neyin karşılığında piyasaya sürülüyor? Hibe edilmediğine ve Suriye lirasıyla değiştirilmediğine göre geriye bir seçenek kalıyor. Piyasadan dolar toplamak. Bölgeler arasındaki kur farkı biraz fikir veriyor. Son birkaç gündür tekrar yükselişe geçen kur tablosunda Şam ve Halep'te 2700-2800 Suriye lirasına satılan 1 dolar, İdlib'de 3500-3700'den işlem görüyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin kaynaklarına göre bazı İdlibli tüccarlar ve simsarlar ellerindeki Suriye lirasıyla Suriye hükümetinin kontrolündeki bölgelerde dolar topluyor. Bu paralar İdlib'de Türk lirasına çevriliyor. Türkiye'ye havadan döviz girdisi, Suriye açısındansa krizin derinleşmesine müthiş bir katkı.
Fakat bu hamlenin ayağının takılacağı çıkıntılar da yok değil. Türkiye'ye bağımlı hale gelen savaş ağları ve yerel hakim güçler TL lehine belli ölçülerde dayatmalarda bulunabilirler. Fakat piyasanın tamamen TL'ye geçmesi dayatmayla olacak iş değil. Kurtarılmış bölgeler dedikleri yerlerde Suriye devletinden maaş alan memurlar var. Yani ellerine Suriye lirası geçiyor. İkincisi ve daha önemlisi bu bölgenin ekonomisi savaş koşullarına rağmen önemli ölçüde Suriye'nin diğer bölgeleriyle bağlantılı. İdlib özelinde Kurtuluş Hükümeti'nin verdiği rakamlara bakarsak tablo şu. 2019'da İdlib'e giren malların %5'i devletin kontrol ettiği bölgelerden, %95'i Türkiye'den geldi. Buna karşın İdlib'den çıkan ürünlerin %90'ı devletin kontrolündeki bölgelere, %10'u Türkiye'ye gitti. Türkiye'nin gümrük rejimi ithalatı zorlaştırdığı için İdlib'de üretilen ürünlerin satılabileceği yegane yer hala Suriye kentleri. Yani Türk lirasının tedavülde kalabilmesi için çarkın TL üzerinden dönmesi gerekir. Bu da ticaretin ağırlık noktasının Türkiye'ye kaymasını, Suriye'de üretilen ürünlere Türkiye kapılarının ardına kadar açılmasını gerektiriyor. Muhaliflerin kurduğu Londra merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, Türk lirasının Suriye lirasının yerine piyasaya sürülmesiyle sanki Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde Türk destekli gruplar ve HTŞ'nin kontrol ettiği bölgeleri ilhak ediyor tespitinde bulunuyor. Haksız mı? İlhak fikrinin nasıl keyif verdiğini de özel sohbetlerden pekala biliyoruz. Sezar yasası çerçevesinde Suriye'yi açlığa sürükleyecek Amerikan yaptırımları bugün devreye giriyor. Yaptırımları fırsata çeviren ve Suriye'yi bölünmeye götüren aktör olarak tarihe geçmekte AKP iktidarına nasip olacak.